Uyuyor.
Kanun çıkmıyor, meclis uyuyor. Kanun çıkmıyor, meclis uyuyor.
Öğretmene dokunma, geleceği karartma.
Öğretmene dokunma, geleceği karartma. Öğretmene dokunma, geleceği karartma.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Öğretmeni şiddete teslim etmeyin.
Öğretmeni şiddete teslim etmeyin. Öğretmeni şiddete teslim etmeyin.
Saygıdeğer, değerli basın mensupları ve kıymetli eğitim çalışan arkadaşlarımız. Eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek, şiddeti önleyecek, failleri cezalandıracak ve mağdur eğitimcilerimize hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlenmenin yapılması talebiyle burada bugün bir aradayız. Sadece içinde bulunduğumuz eğitim öğretim yılında Şanlıurfa Akçakale'de bir okul müdürümüz, Konuklu'da bir müdür yardımcımız, Selahattin Eyyubi'de bir öğretmenimiz saldırıya uğradı. Her saldırı sonrası söyledik. Bu ilk değil, son da olmayacak gibi. Son olarak İstanbul Eyüp Sultan'daki bir öğrenci okul müdürü İbrahim Oktugan'a silahla saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyoruz.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Yıllardır kanayan bir yara haline gelen şiddet olaylarına dikkat çekiyor, T Tedbir alınması için yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Bu çağrımızı yıllardır yapıyoruz. Sesimize kulak verilseydi, gereken önlemler zamanında alınmış olsaydı, belki de bugün bunları konuşmuyor olacaktık. Ancak ne yazık ki birçok konuda olduğu gibi bu konuda da maalesef geç kalınmıştır.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Gelinen noktada öğretmenlere hakaret etmek, darp etmek, yaralamak ve hatta öldürmek olağan hale gelmiş. Öfkemiz artmış, bıçak kemiğe dayanmıştır. Her ne şartta olursa olsun sınıfım ve öğrencilerimden asla vazgeçmem diyerek öğretime devam eden eğitim çalışanlarını belirli günlerde eli öpülesi, birilerinin canı sıkıldığında ise dayak atılası hale getirmeye hiç ama hiç kimsenin hakkı yoktur. Bilinmesini isteriz ki pabuç ayağı sıkmaya başlamış, sabır taşı çatlamıştır.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.
Türkiye genelinde iş bırakma eylemi kararımızı aldıktan sonra Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in Genel Başkanımızı konuyu görüşmek üzere davet etmesi bakanlığın soruna yaklaşımı noktasında sevindirici bir gelişmedir. Sayın Bakan'ın davetini ve eğitimcilere şiddeti önlemek üzere yapılacağı ifade edilen çalışmaları da önemli ve kıymetli görüyoruz. Ancak bu adımlar geciktikçe canımız yanmaya devam edecektir.
Öğretmeni şiddete teslim Etmeyiz.
Öğretmeni şiddete teslim etmeyiz. Öğretmeni şiddete teslim etmeyiz.
Bugüne kadar kamu görevlilerine yönelik gerçekleştirilen tüm şiddet olaylarında tepkimizi en sert şekilde ortaya koyduk, koymaya da devam edeceğiz. Bu manada öğretmen, memur, hizmetli, şef, şube müdürü demeden tüm eğitim çalışanlarına, kamu görevlilerine yönelen şiddeti bir de bir defa daha buradan topyekün lanetliyoruz. Sendika olarak geçen yıl hayata geçirilen öğretmenlik meslek kanunu tartışmalarında şiddete yönelik düzenlemeyi talep edip son ana kadar sergilediğimiz ısrarın gereği yapılmadı. O gün gereği yapılsaydı belki bugün daha farklı konuşmak mümkün olacaktı.
Kanun çıkmıyor, meclis uyuyor.
Kanun çıkmıyor, meclis uyuyor. Kanun çıkmıyor, meclis uyuyor.
Değerli katılımcılar, eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddetleri önleyecek, caydırıcı olacak, failleri cezalandıracak ve mağdur eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılmasının sağlanması için bugün on Mayıs'ta işi bırakma eylemi gerçekleştirdik ve hala devam ediyoruz. Ülke genelinde seksen bir ilde basın açıklamaları yapıyoruz. İş bırakma eylemiyle eş zamanlı olarak da bir hafta sürecek on ile on yedi Mayıs tarihleri arasında dilekçe kampanyamızı da bu saatten itibaren başlatmış bulunuyoruz.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.
Son birkaç yılda yaşanan hadiselere bakıldığında görülecektir ki şiddet olayları münferit eylemler olmaktan çıkmış, ne yazık ki Yaygın bir toplumsal sorun haline gelmiş, eğitim ve öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyutlara ulaşmıştır. Bugün yaşadığımız acılar dünün ihmal ve umursazlığının neticesidir. Yarın yaşanmasını istemediğimiz acılar da bugünkü ilgisizliğin sonucu olmamalıdır. Şiddetin eğitimi tehdit eder boyuta ulaşması, geleceğimizi tehlikeye sokacak boyuta varması, acil ve köklü çözüm bulmayı zaruri hale getirmektedir. Devlet kasıtlı bir şekilde ölüme, yaralanmaya ve zarara sebebiyet verilmesini önlemekle mükelleftir. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemeye yelteneni caydırıcı, suç işleyeni cezalandırıcı, memurunu koruyan bir yasal zemin tesis etmelidir. Yaşam hakkını koruma en temel insani haklardandır ve hukuk devleti olmanın gereği bu hakkı korumanı altına almaktır.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Bu doğrultuda eğitim çalışanlarına karşı eğitim ve öğretim hizmetinin sunumundan kaynaklı şiddet eylemlerine yönelik cezai ve hukuki tedbirlerin alınması elzemdir. Bugün burada bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Eğitim çalışanları olarak şiddete karşı caydırıcı nitelikte münhasıran bir cezai müeyyide getirilmesini, şiddete uğrayana, çalışana da hakkı, hukuki koruma sağlayacak türden yasal düzenlemelerin acilen yapılmasını istiyor ve bekliyoruz.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Bu duygularla İstanbul'da uğradığı saldırı sonucu yaşamını yitiren İbrahim Oktugun'a Allah'tan rahmet diliyor, kederli ailesine ve eğitim camiamıza Başsağlığı diliyoruz. Bugüne kadar sözlü ve fiili saldırılara maruz kalan meslektaşlarımıza da tekraren geçmiş olsun diyoruz. Artık kınama mesajı değil, şiddet yasası istiyoruz. Ve buradan da acımızın büyük olduğunu, taziyemizin var olduğunu, o yüzden bugün derse girmediğimizi ve kalemlerimizi burada ortaya atıyoruz. Evet arkadaşlar, bir beş dakikada oturalım.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Çok kibar olmayın.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.